Merhaba arkadaşlar, Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Bir önceki bölümümüzde e, personel listesi ekleyebildiğimiz bir form oluşturmuştuk. Bu şekilde buraya personel adını ve maaşını girdiğimizde kaydı aşağı ekliyorduk. Ama ben şimdi buraya bir tane de bölüm eklemek istiyorum. Yani şu araya kısma. O yüzden C sütunu sağ tıkladım, ekledim ve buraya bir bölüm ekledim. Bölüm ekledim. Bölümden sonra buraya işçi sınıfı olsun. Muhasebe, pazarlama, dış ticaret, Ar Ge ve en son satın alma. Şimdi bu bölümlerimi e, buraya ekledim. Artık yeni ekleyeceğim sütunlarda da, yani şuradaki de de bu bölümü eklemek istiyorum. Onun için hemen gireyim, formu revize edelim biraz. Öncelik olarak e, formun şuradaki boyama butonumuz vardı. Hatırlarsanız X yazdığımda boyuyordu. Bu boyama butonunda bunu kaydıralım. Yani C'de bitmesin de bu D'de bitsin. Çünkü artık C'de şey var. E, bölüm var. Bu değildi, özür dilerim. Şurada çalışma butonu birdeydi. Şuradaydı. Bu D'de bitecek. Boyama butonu. Tamam. Şimdi user form'a döndüm tekrardan. Burayı biraz genişletelim. Şunları aşağı doğru kaydıralım. Ve araya bir tane combo box ekleyelim. Combo box'ta seçim yapalım. İçerisinden girelim ve mesleğimizi seçelim. Burayı sağ tıkladım. Properties dedim. Şuradaki caption'a geldim ve bölüm dedim. Enter'ladım. Bir tane combo box ekleyeceğim şimdi. Şurada combo box'umuz. Tıkladım, ekledim. Genişlettim combo box'umu. Genişletemedim. Şimdi genişletebildim. Şimdi bunun da ismini değiştirelim. Bunun da ismini T X T bölüm diyelim. Arkasına ee, şimdi burada normalde formu çalıştırdığımızda bakın formu çağırdım. İçerisi boş. Gördünüz mü? Ben buraya bir şeyler yazabiliyorum ama içerisi boş. Ben bunun içerisi boş olsun istemiyorum. Şurada yazdığım meslek grupları gelsin istiyorum. Bunun için içerisine şöyle ekleme yapabiliriz. Formu çift tıkladım ve click eventine gittim. Click eventinde de sağ tıkladım üst tarafı. Aktif eventini açtım. Click eventini siliyorum formumuzun. Formumuz ilk açıldığında bizim T X T bölümümüze içerisine ürünler eklesin. Onu da add item'la yapıyoruz. Add item dedim. Açtım. Buraya neydi? İşçiydi ilk sınıfımız. Kapattık. Kontrol C, Kontrol V yaptım. İkinci sınıfımız muhasebeymiş. Muhasebeyi yapıştıralım. Burada eğer şurada bir seçim yaptıysanız arkadaşlar şöyle sonra alt tab'la makro kısmına geçtiğinizde makroya müdahale edemezsiniz buradaki seçim bırakmadan. E S C ile seçim bırakmanız gerekiyor. Hata buydu.
Kontrol C, Kontrol V yaptım. Birkaç tane yapıştırayım hatta. Şimdi pazarlama dedim. Döndüm. Pazarlamayı yapıştırdım. Dış ticaret aldım. Dış ticareti yapıştırdım. Ar-Ge'miz var. Ar-Ge'mizi aldım. Kapattım. Ar-Ge'mizi yapıştırdım ve satın almamız var. Satın almamızı yapıştıralım. Satın almamızı yapıştırdım. Artık listem hazır. Bu listemi de ben şurada bunu kopyalayıp aşağı alalım. C'ye listemi yazsın. Yani txt nokta txt bölüm nokta değil bölüm txt bölüm nokta text. D'ye de maaşını yazsın. Bakın B'ye personel adını, C'ye bölümünü, D'ye de maaşını yazsın. Sonra txt bölüm nokta text'i de sıfırlasın. Döndüm. Ekle dedim. Buraya hemen ekleyelim. Hakan Saydam. Bölümümüz muhasebe, maaşı iki bin lira. Kayıt ekle dedim ve kaydımı güzelce ekledi. Tabii ki de şunun e, formatını uygulayabiliriz. Hatta daha güzelini yapalım. Bunun formatını, yani ben bir kayıt eklediğim zaman şunun yazı tipi formatlarını buraya otomatik olarak uygulasın. Şöyle yapalım. Giriş sekmesine dönelim. Bununkisi neymiş? Yazı tipinin adı buymuş. Büyüklüğü buymuş. Hemen şuraya dönelim arkadaşlar. Şu kısmı silelim. Diyelim ki sen bunu kayda ekledikten sonra dön. Sayfa bir nokta range A sondaki veriyle devam et. Şunu şuraya ekleyecektik. D'nin sondaki verisi arasındaki yüzde koyduğum için formülü bulamıyorum. Nokta font nokta name'i eşittir şu yap. Yani fontumuzun ismi bu olsun. Kapattım. Aşağı kopyaladım. Şurayı siliyorum. Fontun büyüklüğü eşittir on altı olsun. Sanırım on altı idi. Aynen öyle. Tamam, çok güzel. Artık bir kayıt eklediğimde şuraya şu fonttan ekleyecek. Yani burası böyle olmasa bile hemen gösterelim. Hakan Saydam. Bölümümüzü tıkladım. Muhasebe. Buraya da üç bin lira diyelim. Kayıt ekle diyelim. Bakın gördünüz mü? Fontu otomatik olarak uyguladı. Aralığı genişletti. Şura sığıyor güzelce. Tamam. Şunu şöyle yapalım. Seçim kısmını şurayı da on altı yapalım. Ve hep böyle kalmış. Şurayı da ortalattıralım. Daha güzel dursun. Şimdi seçimde kaldıralım bu listeyi. Sonra kontrol edeceğimizi varsayalım. Şimdi güzel. Artık personelimizi ekleyebiliyoruz. Bölümümüzü seçebiliyoruz. Ee, personeli atarken buraya font uygulayabiliyoruz. Font uygulamayı da gördük. Ee, bir sonraki derste arkadaşlar Şuradaki bölüm kısmını buraya bu şekilde eklemeyelim de bunu arka tarafta bir bölüm sayfası yapalım buraya, şuraya. O bölüm sayfasından listeyi çektirelim. Bu sayede ben yeni bölüm girmek istediğimde kod ekle, koda müdahale etmek yerine buradaki sayfaya müdahale edeyim. Sonraki derste görüşmek üzere.